Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerin Peygamber Efendimiz'e neden ve hangi hikmetlerle indirildiğini anlatıyoruz. Her videoda bir sureyi ele alıyor, sırasıyla tüm sureleri anlamaya çalışıyoruz. İyi seyirler. Hayatın karmaşası içinde bazen insanın kalbi yorulur, aklı karışır. İşte tam o anlarda bir nefes gibi gelen, insanı Rabbine döndüren sureler vardır. Yasin Suresi işte bu kalbe dokunan surelerin başında gelir. Adını ilk ayetini oluşturan iki harften alır. Peygamber Efendimiz de bu sureyi bu isimle anmış, güvenilir hadis kaynaklarında da bu isimle zikredilmiştir. Ayrıca bazı rivayetlerde Kur'an'ın kalbi olarak da anılmıştır. Bu ifade Yasin'in Kur'an'daki merkezi yerine işaret eder. Bu sure Mekke döneminde indirilmiştir. Hazreti Peygamber'in karşılaştığı zorlukların arttığı, müşriklerin baskılarının yoğunlaştığı bir dönemde inmiş olması, surenin taşıdığı teselli ve uyarı mesajlarını daha da anlamlı kılar. Müminlere moral, peygambere destek, inkarcılara ise net bir uyarı mahiyetindedir. Yasin suresinde İslam inancının üç temel esası olan tevhid, peygamberlik ve ahiret inancı son derece etkileyici örneklerle anlatılır. Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş bir vahiy olduğu, Hazreti Muhammed'in gerçek bir peygamber olduğu açık bir şekilde ifade edilir. Ancak kalplerini kapatmış, uyarılara kulak vermeyen kişilerin iman etmeyeceği de vurgulanır. Surede kıssalar aracılığıyla da ibret verilir. Allah tarafından elçilerin gönderildiği bir şehir halkının kıssası anlatılır. Bu halk gönderilen peygamberleri yalanlamış, onları tehdit etmiş. Sonunda ise uzaktan gelerek halkı iman etmeye davet eden bir adamı öldürmüştür. Bu kişi iman eden tek kişi olarak kıssanın merkezindedir. Bazı rivayetlerde bu kişinin adı Habib en-Neccar olarak geçer. Ancak Kur'an'ın amacı tarih vermek değil, mesajı ulaştırmaktır. Bu kıssa inancın ve tebliğin ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu hatırlatır. Devam eden ayetlerde ise Allah'ın birliğine dair kainattaki delillere dikkat çekilir. Gündüz ve gecenin dönüşümü, güneş ve ayın düzeni, topraktan çıkan ürünler, denizlerde yüzen gemiler, bitkilerdeki döllenme gibi olaylar Allah'ın kudretini gösteren işaretler olarak sunulur. İnsana düşen bu ayetler üzerinde düşünüp Rabbini tanımasıdır. Ancak kalpleri mühürlü olanlar bu apaçık delillere rağmen yüz çevirmeye devam eder. Surenin son bölümlerinde ahiret hayatı anlatılır. Kıyametin ansızın kopacağı, insanların kabirlerinden diriltileceği ve dünyada yaptıklarıyla yüzleşecekleri bildirilir. İnkarcıların çürümüş kemikleri kim diriltecek şeklindeki sorusuna ilk defa yaratan diriltecek cevabı verilir. Allah'ın kudreti her şeyi yaratmaya yeterlidir.
Yeşil ağaçtan ateş çıkaran, toprağı dirilten, karanlığı aydınlığa çeviren Allah elbette ölüleri de diriltir. Müminler için cennet, inkarcılar için ise cehennem tasvir edilir. Bu tasvirler insanın dünyadaki tercihlerinin ebedi sonucunu hatırlatır. Yasin suresinin faziletine dair birçok rivayet nakledilmiştir. Bazı sahih rivayetlerde bu surenin gece okunduğunda günahların bağışlanacağı bildirilir. Kur'an'ın kalbi Yasin'dir şeklindeki hadis, her şeyin bir özü olduğu gibi Kur'an'ın da merkezinde bu surenin yer aldığını ifade eder. Bazı rivayetlerde Yasin'in ölmek üzere olanların yanında okunması tavsiye edilmiştir. Ancak bu hadislerin zayıf olduğu da belirtilmiştir. Yine de ümmet içinde bu gelenek yaygın olarak devam etmiştir. Yüzyıllar boyunca bu sure üzerine birçok tefsir yazılmıştır. İslam alimleri onun anlam derinliğini, mesaj gücünü ve dilindeki mucizevi yapıyı çözümlemeye çalışmıştır. İnsanlık tarihi boyunca milyonlarca insan bu sure ile teselli bulmuş, imanını tazelemiş, Allah'a yönelmiştir. Kur'an'ın en çok okunan surelerinden biri olmasının sebebi yalnızca fazilet rivayetleri değil, kalplerde bıraktığı güçlü etkidir. Yasin sadece bir sure değildir. O, ilahi mesajın kalbe inen sesi, Rabbimizin bizi unutmamamız için gönderdiği bir hitaptır. Ölümle yüzleşen bir insanın kulağına fısıldanan son mesaj, hayatın anlamını arayan gönlün bulduğu cevaptır. Her ayetiyle diriltir, düşündürür, sarsar ve sonunda Rabbine yönlendirir. Yasin, Kur'an'ın kalbidir. Çünkü doğrudan kalbe hitap eder. Her dinleyeni, her okuyanı derinden sarsan bu ilahi mesaj bugün de hala aynı güce sahiptir.